Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün F R Legends'ta mod nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce buraya bu Onur Güneş F R Legends yazıyorsunuz. Aşağıya istediğiniz modu yükleyebilirsiniz. Ben bu modu yükleyeceğim. Yok, şuydu. Bu muydu? Şuydu herhalde. Ben dislike atmışım lan ben bunu. Bu muydu ya? Yok, bu da değildi. Hı, buydu. Ben şimdi yükleyeceğim arkadaşlar. Hı. Bu linki tıklıyoruz arkadaşlar. Akine Map bir de üç yüz yetmiş ise bir de S iki bin varmış modda. Şimdi yüklüyoruz. Buradan yüklüyoruz. Yükleme işaretine basıp bakın arkadaşlar, şurada küçücük yine de indir yazıyor. Gördüğünüz gibi. Yine de indire basıyoruz. Ayrıntılara bakalım. Kaç megabaytmış. Şunları silelim. Siz bunları. Kaç megabayt ya bu? Benim ee, neydi onun adı? Telefonumda yer olmayabilir arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Silecek bir şey de yok ki oyunda. Aman telefonda silecek bir şeyim de yok. Her şey bana lazım oluyor. O yüzden. O oyundan daha çok megabayt. Vay anasını be. Bununla tıklıyoruz arkadaşlar. Yüklediğimiz şeyi kur diyoruz. Büyük ihtimalle olmayacak ama bende. Oldu mu? Ana. Bir dakika arkadaşlar, bakın. Yüklenince ben başlatıyorum arkadaşlar. Başlatacağım yüklenince. Yüklenince video, video kaydını başlatacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüklendi. Burada yazıyor. Bunu basmayabilirsiniz siz. Ben size göstermek için açtım.
Oyuna girsin. Göstereceğim size. Evet, oyuna girdik. Şimdi göstereyim. Hazır mısınız? Arabaları göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle S iki bin ve Nissan üç yüz elli geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu arabaları oyunda test edelim bakalım nasılmış. Şimdi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyunun içinde böyle gözüküyor. Efsane. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Şimdi S iki bini göstereceğim size. Bekleyin. Geliyorum hemen. Şimdi S iki bine geçelim. Evet arkadaşlar, S iki bin de böyle efsane duruyor. Şimdi biraz S iki binle yanlayalım. Sonra öbür özellikleri de göstereyim size. Şimdi yanlamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yanlamaya geçiyoruz. Bu burada böyle bir tur atalım. Sonra öbür özellikleri göstereyim. Hop şöyle yanlayalım. Öf öf öf. Öbür adam yanlayamadı. Çıktı oyundan. Şöyle. Allah, çarpma çarpma çarpma. Adam çıktı, tekrar girdi. Abi <laughs> ben ben şey yapamıyorum, yanlayamıyorum. Hop şöyle çarptık ama neyse, çıkalım. Öbür özellikleri göstereyim arkadaşlar. Motora geldiğiniz zaman Ee, turbo kiti bunu tak, bu mod da herhalde. Bu var mıydı bilmiyorum. Şu mod da herhalde. Böyle yükseltince şey mi oluyordu? Bir şey oluyordu sanki ya yükseltince. Yok, bir şey olmuyormuş. Motor değişimi. Hmm. Bu mod, aynen bu mod arkadaşlar. Şu turbo kiti de mod. Nerede o? Bu da mod. Herhalde, bilmiyorum. Sonra arkadaşlar içi içi zaten böyle. Yani aynı eski bin şey olmuş. El freni yoktu herhalde. Bir bakalım ya biz. Aa, varmış. Böyle varmış arkadaşlar. Sonra şöyle design süsü falan var. Böyle. Design süsleri falan var böyle. Değiştir değiştir. Sonra böyle Arapça bir şeyler yazıyor ama biz yine bunu takalım. Ee, koltukta kemer kemerde bir şey var mıydı? Vardı herhalde. Yokmuş. Koltuk vardı ama herhalde ya. Koltuğu nasıl seçeceğiz? Ha, koltuk seçilmiyor. Askı bu vardı herhalde. Buradan Onur Güneş, Onur Güneş'e teşekkür ederim. O, o modu yaptı. Mod, mod sahibi o. Ben de tanıtıyorum işte. Yüklemesini gösteriyorum sizlere. Koltuklar mod değil herhalde. Yok, mod değil herhalde. Yok, mod değil. Ee, başka varsa bir de jant, bir tane jant moddu göstereyim. Hangi janttı o? Bu muydu? Aynen bu. Bakın bu arkadaşlar mod. Bu jant da güzelmiş. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Buradan Onur Güneş'e çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.